Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda ilk olarak T Y T konularını anlatmak istiyorum. on altılık kim, on altı yıllık kimya öğretmeniyim. Ee, T Y T'nin ilk konusu tabii ki kimya bilimi ve onunla başlayacağım. Evet, kimya bilimi. Kimya bilimi, kimyanın bilim olma süreci ile başlıyoruz tabii ki. Ve ilk olarak kimya ne ile önceden, daha önceden nasıl biliniyordu? Simya olarak biliniyordu. Simya, değersiz madenleri altın veya gümüşe çevirme, ölümsüzlük iksirini bulma gibi uğraşlara simya, yani alşimi, simya ile uğraşanlara simyacı, alşimist denir. Simyacılar neleri bulmuştur? Kimyasal madde olarak simyacılar mürekkep, cam, barut, seramik, esans, altın, gümüş, civa, tuz ruhu, kezzap, zaç yağı, şap, güherçile, göz taşı, Kıbrıs taşı gibi kimyasal maddeleri bulmuştur. Deney araç gereçleri olarak damıtma düzenekleri, bunların arasında imbik de vardır. Tabii bu imbiği geliştirmişler. Damıtma düzeneklerini geliştirmişler. Fırınlar, kroze, eritme potaları, su terazisi, el kantarı gibi neleri bulmuştur? Deney araç gereçlerini bulmuşlar. Simyacılar hangi yöntemleri kullanmıştır? Damıtma, süzme, kristallendirme, özütleme, çözme, mayalama gibi yöntemleri kullanmışlardır. Not, not önemli. Modern kimya on yedinci yüzyılda Robert Boyle, on sekizinci yüzyılda Antoine Lavoisier ile başladı. Bu iki bilim adamı modern kimyanın kurucularıdır. Kimya bilimine katkı sağlayan bilim insanları kim bunlar? Öncelikle Empedokles. Empedokles hava, su, toprak ve ateşe element demiş ve her şeyin bunlardan oluştuğunu ileri sürmüştür. Demokritos ilk defa atom diyen kişidir. Her şeyin atomlardan ve boşluktan oluştuğunu söylemiştir. Maddenin bölünemeyen en küçük parçacığına atomos demiştir. Aristo. Aristo elemente hava, ateş, toprak, su demekle kalmamış, sıcak, soğuk, kuru, ıslak özelliklerini de eklemiştir. Şimdi ateş ve toprak karışırsa o madde kuru olur.
Su ve toprak karışırsa toprağı biliyorsunuz, toprağın altı soğuktur ve su ile karışırsa suyu ne yapar? Soğutur. Soğuk. Hava ile su, hava ile su birleşirse ortam ıslak olur. Hava ile ateş birleşirse ortam nasıl olur? Sıcak olur şeklinde ne yapmış? Açıklamıştır. Bir sonraki bilim insanımız Cabir bin Hayyan. Cabir bin Hayyan İslam dünyasında kimya biliminin temelini atmıştır. Atomun bölünebileceğini söylemiştir. İmbiği geliştirmiştir. Sülfürik asit, nitrik asit, hidroklorik asit, sitrik asit, tartarik asit ve kral suyunu bulmuştur. Yalnız burada şunu da belirtmek istiyorum. Sülfürik asit, nitrik asit, hidroklorik asit dünyadaki en kuvvetli üç asittir ve bunları Cabir bin Hayyan bulmuştur. Başka ne yapmış? Arsenik, antimon gibi bazı metalleri saflaştırmış, iki yüze yakında eser vermiştir. Ebu Bekir Errazi elementlerin sınıflandırmasının temelini attı. Etil alkolü sentezledi. Formik asidi elde etti. Kroze, fırın gibi araç gereçleri geliştirdi. Erime noktası yüksek metallerin eritme işlemiyle ilgili çalışmalar yaptı. Ve geldik Robert Boyle. Robert Boyle ve Antoine Lavoisier'a hatırlarsanız biz kimyacıların, kimyanın kurucuları demiştik. Kimyanın kurucuları demiştik. Robert Boyle Kuşkucu Kimyager adlı eseriyle Kuşkucu Kimyager adlı eseriyle elementlerin hava, ateş, su, topraktan oluşmadığını ispatlamıştır. Element için kendinden daha basit maddelere ayrıştırılamayan saf madde olarak tanımlamıştır. Gazların sıkıştırılabilirliğini ispatlamış, basınç ile hacim arasında ters oran olduğunu söylemiştir. Kimlerde? Tabii ki gazlarda. Burada Robert Boyle'un basınç hacim arasındaki ters oran olduğunu söylediği bir yasa vardır ve bu yasaya da Boyle yasası denir. Bunun haricinde ayrıca teraziyi kullanmıştır. Evet, Antoine Lavoisier. Lavoisier ise kütlenin korunumu kanunu bulmuştur ve yanma olayını ne yapmıştır? Açıklamıştır. Şimdi geldik kimya.
Kimya, maddenin iç yapısını inceleyen bilim dalına denir. Kimya ile simya arasındaki farklar nelerdir? Simyanın teorik temelleri yoktur. Kimyanın teorik temeli vardır. Bu bir. İkincisi, simya sistematik bilgi birikimi sağlamamıştır, kimya sağlamıştır. Üç. Simya sınama, yanılmaya dayalı olduğu için bir bilim değildir. Kimya ise tez, hipotez, teori, deney, problem bulma gibi bilimsel basamakları kullandığı için bilimdir arkadaşlar. Şimdi geldik kimya disiplinleri.